Ard arda gelen zamlarla birlikte evlenmenin maliyeti bu yıl 1 milyonu aşıyor. Vatandaşlara bu konu hakkında ne düşündüklerini sorduk.
Vallahi evlenmem.
Neden?
Ben 1 milyona neler yaparım neler abla. Yani evlenmem. Onun yerine tatile gider keyfime bakarım abla.
Yani bir şey söyleyemiyorum. Çok kötü durumlar. Yani bunun için yapılacak ne var bilmiyorum yani. Enflasyon artık bir dur dememiz gerekiyor. Bu durumda şu anlık hayır tabii ki. Ekonomik özgürlüğüm elime alana kadar zor.
Evlenmenin maliyeti Evet.
1 milyonu aşıyor.
Başkanım ben
yurt dışından gelenler olarak dışarıda da çok ucuza mal olmuyor. En az herhalde 15-20 bin euroya mal oluyor değil mi başkanım?
Şimdi ben söyleyeyim o zaman. Allah diyor ki evlendirin diyor, evlenin diyor. Yani bak rica etmiyor, emir veriyor. Bunun maddiyatına bakın demiyor. Bizim kendi örf ve adetlerimizden dolayı biz çocuklarımızı ev veremiyoruz. Şu anda çocuklar 30-40 yaşında hala bekar. Kolaylaştıracağımıza zorlaştırıyoruz. Bu 1 milyon değil, istersen 100 milyon olsun,
isterse 1000 lira olsun, fark etmiyor.
Ama dediğim gibi evlilikteki bu masraflar fuzuridir. Ev vereceğim, tamam.
Şimdi bir Kayserili olarak şunu da söyleyeyim. Yani duyuyoruz, çevremizden duyuyoruz. Biz yurt dışından gelen insanlarız. Çevremizde duyuyoruz. Hele ki Kayseri'de bu bayağı bir yaygınmış herhalde. Yani bir evde bayanlar gün yaptıkları zaman bir sonraki gün kendilerine geldiği zaman aynı çatal bıçak takımını dahi o masaya koymayan, çok kendini elit zanneden, varlıklar içerisinde yaşayıp da diğer insanları da düşünmeyen bir toplumun içerisindeyiz. Böyle bir varlığın içerisinde düğün masrafını düşünenleri ben zannetmiyorum. Çevremde bazı düğün salonunda çalışan garson arkadaşlar da var. Bunlar bazı düğünlerin, Kayseri'nin yerlisi olanların bazı düğünlerin 20-25 milyon, 30 milyon tutarında olduğunu dahi duyuyoruz. Dolayısıyla 1 milyon olmuş bir evlilikte tabii olmaması da gerekiyor. Olmamasını da isteriz. Ama bu ailelerin isteklerinden geliyor diye biliyoruz. Çünkü bir beyaz eşya alıp evi dizmek bu kadar tutmaması gerekir. 150 bin lira tutar, 200 bin lira tutar, 250 bin lira tutar, 200 bin lira dediğimiz bir parayı da kızın ve oğlanın ailesi ortaklaşa karşıladıkları zaman kızlarını ve çocuklarını, oğullarını düzgün bir şekilde kimseye muhtaç olmayacak şekilde evlendirebileceklerini düşünüyorum. Ama gösterişe meraklı bir toplum olduğumuz için bu 1 milyonla da kıyaslanamaz, 10 milyonla da kıyaslanamaz, 100 milyonla da. Yani insanların cebinde 10 milyon varsa ona göre düğün yapıyor, 1 milyon varsa ona göre düğün yapıyor, 100 milyon olsa ona göre düğün yapacak. Çok şatafatlıyız, biz Avrupa'da böyle yaşamıyoruz.
Evet.
Bu kadar zengin değiliz.
2 milyona da aşar, 5 milyona aşar. Gençlerin yerinde oluyorum, hiç öyle birbirini almaya, satmaya uğraşma. İki gönül bir araya geldi mi, eksiymiş, fazlamış demeden tutar elden gider.
Evlilik olmaz, hemen boşanırlar. Ben açık konuşayım sana. Kıskanırlar herifini.
<laughs> Vallahi yine evlenecekler, Allah yardım etsin.
Allah yardımcıları olsun. Çok zor.
Vallahi ne söylemek isteyeyim ki? Artıyor. Tek kelime.
Hükümet yüzünden bu hale geldik zaten.